Merhabalar arkadaşlar. Serimizin bu videosunda uygulamamızı Heroku'ya taşımayı göreceğiz ve bu sayede başka insanların da bu uygulamaya erişebilmesini sağlayacağız. Öncelikle bu videonun bir ana hattından bahsedeyim. Projemizin dosyalarında birkaç değişiklik yapacağız. Ondan sonra bir GitHub hesabı açıp bu GitHub'da bir repository oluşturacağız. Sonrasında Heroku hesabı açıp bu Heroku'da uygulamayı açıp birbirlerine bağlayacağız. Ve bundan sonra artık uygulamamız canlıya taşınmış olacak. Şimdi ilk videolarda bahsettiğim gibi şu değişkeni tanımlamıştık hatırlıyorsanız. Heroku eşittir false. Bunu true'ya çekelim. Çünkü debug ortamından çıkmak istiyoruz Heroku'ya göndereceğimiz zaman. Onun dışında eklememiz gereken bazı dosyalar var. Öncelikle requirements.txt adında bir dosya oluşturalım. Bu dosya ne işimize yarayacak? Heroku'nun, ya şimdi bizim bilgisayarımızda Flask'ı kurduk. Psycopg2'yi kurduk. Ama bu şu anda Heroku'daki sunucuda kurulu olmayacak. Bunları söylememiz gerekiyor bizim. Şimdi ben direkt kopyalayıp yapıştıracağım. Şunu değiştireceğim. Evet. Bunları kuracağız. Bir de aynı zamanda son olarak şunu. Şimdi Flask ve Psycopg'yi zaten gördük. Gunicorn'da Heroku'nun bizim sunucumuzu çalıştırabilmesi için gerekli olan paketlerden bir tanesi. Bunu kaydettik, çıktık. İki dosya daha oluşturmamız gerekiyor. Bir adı Procfile olan bir dosya, bir de app.json adında iki dosya oluşturmamız gerekiyor. Şimdi bunların içinde ne olacak? Procfile bizim Heroku'nun çalıştırmasını istediğimiz komutları söylediğimiz yer. App.json'da bu uygulamadaki değiştireceğimiz ayarların yazılabileceği yer ama bizim kullanma amacımız burada eklenti eklemek. Yani PostgreSQL eklentisini eklemek olacak. Tamam, şimdi Procfile'ın içini dolduralım. Ben direkt evet, kopyalayıp yapıştırdım. Şimdi diyeceğimiz şey şu. Gunicorn'u kullanarak server çalıştır. Hangi değişken üzerinden hangi şeyi kullanarak app. Biz burada nerede tanımlamıştık app'i? Burada. Sonra geliyorum. Sunucu ayağa kalkarken çalıştırmak istediğiniz kodlar neyse onu burada çağırıyorsunuz release sırasında. Python dbinit.py, gerçi şurada bizim alt tire olacak. Dbinit.py, yani biz sunucu çalışırken bu fonksiyonu çalıştırmak istiyoruz. Bu gelecek, terminalden bu komutu çağıracak. Terminalden çalıştığı için de dbinit fonksiyonunun bu kısmı çalışıp Heroku sunucusu üzerinde bizim database'imizi, veri tabanımızı başlatmış olacak. App.json üzerinde de bu database'i kullanacağımızı söylememiz gerekiyor. Bu şekilde bir dictionary ile add-ons anahtarının altında planın içine Heroku PostgreSQL yazdığımız zaman Heroku'yu anlatmış oluyoruz ki biz PostgreSQL veri tabanı kullanacağız. Evet, uygulama şu anda GitHub'a yüklenmeye hazır. Şimdi GitHub'a gelelim.
Yeni bir repository oluşturuyoruz giriş yaptıktan sonra. Adına şimdilik Flask Tutorial diyorum. Flask Tutorial. Private yapalım. Önemli değil. README dosyasında eğer açıklama yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Git ignore'da bu repoya gelmemesini istediğiniz dosyalar varsa onu yazabilirsiniz. License'da da gene programımızın lisansını koyabilirsiniz. Zaten hazır lisanslar var. Bize birkaç seçenek sunuyor. Bizim kullanacağımız seçenek bu. Bunun için command line'ı kullanmamız gerekiyor. Gerçi şöyle de yapılabilir. GitHub'a bağlanabileceğiniz çeşitli arayüzler de var. Mesela GitKraken var, Bitbucket var vesaire. Bunları kullanabilirsiniz. Ben terminalden çalışmayı daha çok sevdiğim için şu an terminalden göstereceğim. Terminalden Git'e erişebilmek için, Git komutlarına erişebilmek için de bunu kurmamız gerekiyor. Git scm yazarsanız Google'a ve indirdiğiniz zaman, indirip kurduğunuz zaman artık terminalden Git komutlarına erişebiliyor oluyorsunuz. Gelelim. Buradan terminali çalıştıralım. Geldim buraya, bize ne söylüyordu? Bunları yapmamızı söylüyordu. Yapalım o zaman. Şunu şöyle biraz küçülteyim. Şimdi git init diyelim. Tamam. Şimdi bakalım hangi dosyalar var içinde. Gördüğünüz gibi git status yazarak hangi dosyaların henüz eklenmediğini görebilirsiniz. Şimdi bunları ekleyelim. Nokta diyerek bütün bu dizindeki bütün dosyaları ekleyebiliyoruz. Sonra bunları bir commitleyelim. First commit diyelim biz de. Tamam. Bir master branch oluşturalım şimdi. Master komut. Evet. Direkt uzun komutu kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Bu repository'yi ekliyoruz. Yapıştırdım. Tamam. Git push origin master. Şimdi bunu ilk defa yaptığınız zaman bu işlemleri sizden kullanıcı adı, şifre gibi bilgiler isteyecektir. Onları girdikten sonra bu işlemleri direkt yapabilirsiniz terminalden. Tamam, şimdi yükleme bitti. Yeniledikten sonra görüyorsunuz bütün dosyalar buraya gelmiş bulunmakta. Şimdi bunları Heroku'ya bağlamamız gerekiyor. Geldik Heroku'ya. Üyeliğimizi aldıktan sonra giriş yapıyoruz ve böyle bir ekran geliyor karşımıza. Ben de daha önceden bir uygulama olduğu için böyle bir şey görünüyor. Yeni bir uygulama başlatalım. Create New Web diyoruz. Adı hiç mühim değil. Her şeyi koyabilirsiniz. Biz Flask Tutorial diye başlamıştık. Bu büyük ihtimalle alınmıştır. Yanına da isminizi ekleyebilirsiniz. Yani ismini her şeyi koyabilirsiniz. Başlattım. Evet. GitHub'a bağlanmamız gerektiğini söylüyoruz. Benim hesabım daha önceden açık olduğu için kendi GitHub bilgilerim burada vardı. Buradan GitHub'a bağlanmanız gerekiyor. Sonrasında böyle bir şey gelecek karşınıza. Bizim repomuzun adı bu. Ben geliyorum buraya yazıyorum. Search'e basıyorum. Evet, geldi gördüğünüz gibi. Connect'e bastım.
Tamam, şimdi bağlantıyı sağladık. Bu noktadan itibaren eğer ben şu seçeneği seçersem, Enable Automatic Deploys'u, ben bu repoda herhangi bir değişiklik yaptığım zaman otomatikman bütün değişiklikleri algılayıp tekrardan güncelleyecek siteyi. O yüzden bunu açalım. Şu işlemi yapmadan önce, branch yapmadan önce bizim PostgreSQL'e eklemiş olmamız gerekiyor. Şimdi bakıyoruz, burada install add-on'umuz var mıymış? Yokmuş. Configure add-on diyoruz. Buradan PostgreSQL yazdığım zaman Heroku Postgres çıkıyor. Hobby Free Dev, şu an için ücret ödememize gerek yok. Ekliyoruz. Tamam, şu anda eklendi. Gelelim deploy'a. Şu an zaten open app yapmaya çalıştığım zaman gördüğünüz gibi hiçbir şey yok sayfada. Evet, geldim. Deploy branch dedim. Şimdi başladı deploy etmeye. Python olduğunu anladı. Şimdi birazdan requirements.txt dosyasının içindeki şeyleri yükleyecek. Şimdi Procfiles içinde yazdıklarımızı gördü. Release web onları yaptı. Şu anda launching dedi ve deploy ettiğini söyledi bize. Geldim. Gördüğünüz gibi sistemin buraya geldiğini görüyoruz. Movies'e gidiyorum. Tabii ki içi boş şu anda. Çünkü hiçbir veri yüklemedim Heroku üzerinde. Aynı şekilde Actors'a gittiğim zaman da gene hiçbir şey yok. Gelelim buraya verileri nasıl ekleyeceğim. Bunu yapabilmem için Heroku'nun kendi PostgreSQL'ine bağlanabilmemiz gerekiyor. Biz normalde ne yapıyorduk? Yani pgadmin kullanarak veyahut Python programları üzerinden bunu sağlıyorduk. Burada ise terminalden bağlanabilme imkanı veriyor bize Heroku. Bunu yapabilmemiz için de Heroku CLI diye bir şey kurmamız gerekiyor. Gene Heroku'nun komut satırı arayüzü. Bunu indirip kurduğunuz zaman kendi sitesinden terminale gelip şu komutu yazarak uygulamanın veri tabanına erişebilirsiniz. Şu an bağlanıyor. Evet, bağlandı. Şu anda mesela bakalım hangi tablolar varmış. Gördüğünüz gibi aktör, index ve movie tabloları var. Bu hangi komutların nasıl çalıştığına dair şöyle şu şekilde, pardon, soru işareti yazarak hangi komutlar varmış onları görebilirsiniz. Space'e basarak da aşağı inebilirsiniz. Bir sürü komut var zaten. Ama sizin çok kullanacağınız DT olabilir. Çünkü hangi tablolar olduğuna bakmak istiyorsunuzdur. Veya onun dışında direkt SQL query'lerini de buraya yazabilirsiniz. Select all from actor yazdığım zaman hiçbir şey gelmedi gördüğünüz gibi. Buraya insertlerinizi yazabilirsiniz, delete'lerinizi, drop'larınızı, her şeyi yazabilirsiniz. Bu şekilde de veri ekleyebilirsiniz sitenize.
Evet arkadaşlar, bu serimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi çok küçük bir proje yaptık. Hatta çok fazla hatası var şu anda tasarımsal olarak. Yani hiçbir şekilde tasarıma önem vermedik zaten, fark ettiğiniz üzere. Bu kısımdan sonrası artık size kalmış. Tasarım elemanları eklemek, siteyi güzelleştirmek veya proje olarak farklı şeyler yapmak tamamen size kalmış. Ama genel manada sunucu nasıl ayarlanır, veri tabanı bu sunucuya nasıl bağlanır, tablolar nasıl yaratılır vesaire, bunları görmüş olduk. Sonrasında GitHub kullanarak Heroku'ya bu uygulamayı bağlayıp herkesin görebileceği bir şekilde canlıya nasıl taşıyacağını gördük. Diyelim ki bundan bir sonraki adımda kendi domaininizi aldınız, kendi alan adınızı aldınız. Mesela denemetest.com yapmak istiyorsunuz. Yani deneme test adlı bir domain aldınız ve bunu nasıl bağlayacaksınız? Şu şekilde. Geldiğiniz zaman Heroku'ya tekrardan Settings'de aşağıda Domains adlı bir alan göreceksiniz. Burada Add Domain'e tıklayıp buradan çeşitli adımları takip ederek domaininizi ekleyebiliyorsunuz. Bununla ilgili de doküman Heroku'nun kendi sitesinde bolca bulunmakta zaten. Bu şekilde de kendi alan adınızı kullanarak siteyi .com'lu veya .net'li, .org'lu artık ne yapmak istiyorsanız o hale getirebiliyorsunuz. Umarım faydalı bir video serisi olmuştur arkadaşlar sizin için. Başka video serilerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.